Göker Otomotiv'den herkese merhaba. Ben servis resepsiyonisti Rabia. Bugün siz değerli müşterilerimize ulusal servis kampanyamızdan bahsedeceğim. Servisimizde bakım yaptırın, yakıtınız bizden olsun. bir Temmuz otuz Eylül tarihleri arasında boya ve kaporta hariç beş bin T L ve üzeri servis işlemlerinizde beş yüz T L'den bin beş yüz T L'ye kadar Opet akaryakıt veya Aygaz Otogaz puanı hediye. Servis randevunuzu online alırsanız bir avantajınız var. Fiat Yol Arkadaşım üyeleri online randevu ile geldiklerinde yedek parça ve işçilikte yüzde beş indirim kazanıyor. Bu kampanya başka indirimlerle birleştirilemiyor ama hem kolaylık hem de tasarruf sağlıyor. Gelelim büyük harcamaya büyük hediye kampanyasına. otuz beş bin T L ve üzeri servis harcaması yapan müşterilerimize bir yıl ya da elli bin kilometre uzatılmış garanti hediye ediliyor. Egea, Doblo ve Fiorino sahipleri için geçerli olan bu kampanyadan faydalanmak için Fiat Yol Arkadaşım üyesi olmanız ve geçmiş bakımlarınızın Fiat yetkili servislerinde yapılmış olması yeterlidir. Motor yağ değişiminde Opar Olio farkı şimdi yüzde yirmi indirimle sizlerle. Servisimizde yaptıracağınız bakımlarda araç yaşı fark etmeksizin Opar Olio motor yağlarında yüzde yirmi indirim fırsatını kaçırmayın. Gelelim Egea Sedan ve Cross kullanıcılarına özel L P G dönüşüm kampanyamıza. L P G kiti ve işçiliği sadece yirmi sekiz bin beş yüz T L. Ayrıca işlem sırasında yapılacak bakımlarda geçerli yüzde yirmi işçilik ve yedek parça indirimi de sizleri bekliyor. Koç ailem üyeleri için de çok özel bir indirimimiz var. Fiat markalı aracınızla yaptığınız mekanik işlemlerde yedek parça ve işçilikte yüzde on indirim kazanıyorsunuz. Son olarak Yapı Kredi World Card kullanıcılarına güzel bir ödeme kolaylığımız var. Bireysel World Card sahibi olan müşterilerimize özel servis harcamalarında peşin fiyatına altı taksit imkanı sunulmaktadır. Ayrıca Fiat Yol Arkadaşım uygulaması üzerinden temassız servis ile yapacağınız mobil ödemelerde on iki taksit fırsatı da sizleri bekliyor. Başka kampanyaya katılmamış olmanız yeterlidir. Unutmayın, tüm bu kampanyalardan yararlanmak için tek şart Fiat Yol Arkadaşım uygulaması üyesi olmanız. Aracınıza değer, cebinize fayda sağlayan kampanyalar için sizleri servisimize bekliyoruz. Keyifli sürüşler dileriz.